Marka bilinirliği, marka vaadi, tüketici güveni. Bu üç büyük şey imaja giriyor zaten. İmaj dediğimiz şey bu. Bundan ibaret. Marka bilinirliği, marka vaadi, tüketici güveni. Bunları edinmiş bir marka varsa karşınızda, Apple gibi sürdürülebilir satış konusunda zorluk yaşamazsınız. Bu işin sürdürülebilir olması lazım. Bu markaların sürdürülebilir bir şekilde ayakta kalması için. O yüzden marka bilinirliği, marka vaadi ve tüketici güveni üzerine kurgulanan her şey aslında sonucunda bir satış ölçümlemesi yapılmaz. Belki Türkiye'deki birçok patron bunun üzerine kurgulanmış dijital pazarlama stratejilerinden veya başka pazarlama stratejilerinden memnun kalmazlar. Ama bunu bir kurdunuz mu bu üçlü sisteme sürdürülebilir satış konusunda asla zorluk yaşamazsınız. iPhone 5 biter, 6 çıkar, 6 biter, 7 çıkar. Size benim mesaj göndermeme gerek yok. Siz kendinizi Apple Store'un kapısında bulursunuz. Bunlar olursa. Bunlar imajın, gerçek imajın sonucu. Yani doğru bir imajı olmayan, doğru bir bilinirliği olmayan, gerçek bir bilinirliği ve tüketici güveni olmayan hiçbir marka sürdürülebilir bir satış yapamaz. Belli bir süre dahilinde ürün odaklı gidip satışını yapar. Bir yerde bir tıkanır. Ya küçülmeye gider ya da daha kötü senaryoyla batışa gider. Bunlar yurt dışında bizim mesleğimizin yapıldığı her alanda çok çok iyi bilinen ama bizim Türkiye'de çok iyi anlatsak da mesela her zaman anlaşılamadığımız konulardır bu arada. Onu da söyleyeyim. Evet, tekrar gelelim. Türkiye'de birçok marka sürdürülebilir bir route plan yapmaktansa dönemlik kazanç stratejisi uyguluyor. Nasıl stratejilerle yapılıyor bu işler? Ürün hikayesi, ürün bazlı reklamcılık, kısa süreli hedefler. Biz bir reklam, bir dijital pazarlama faaliyeti dahilinde bir YouTube reklamı yapacağız. Şu kadar şu kadar bütçemiz var. Bu üründen şu kadar satmamız lazım vesaire vesaire vesaire. Aslında bir markanın bizim gibi bir ajansa, bizim gibi bir bu meslek profesyoneline gelip bunu söylemesi için her zaman aslında arkasında kendisini gösteren güzel bir imajı olması lazım normalde. Bunlar şu anda gördüğünüz slide'la yapılan işler sürdürülebilir hedefler değil. Dönemlik işler. Anlaşıldı galiba iki slide'ın arasındaki fark. O yüzden biz bu slide'a Türk insanı olarak daha yakın olduğumuz için çok da fazla marka çıkaramıyoruz.